Abi bir de benim sana sorum olacak. Motor almayı düşünenler benim gibi ikinci el Suzuki, Yamaha, Honda mı alsın yoksa Çinli, Hintli motorlar mı alsın?
Şahsım adına konuşacaksam nakit para varsa eğer elde ben ikinci el Japon alırım. Ama eğer adam diyorsa ki ya ben o kadar anlamıyorum. Bu da çok normal çünkü bunlar başlangıç motoru. Benim çevremde güvenebileceğim usta da yok. Velev ki bir şey çıksa bile ben uğraşmak istemiyorum. Bırakayım garantide. Garantideki adam uğraşsın diyorsa bu adam bunun da sıfır Çinli alması lazım. Biraz daha kişinin tecrübesine ve güvendiği insanlara bağlı. Mesela ilk motorumu alıyorken güvendiğim insanlar vardı. Ustam da vardı. O yüzden ben ikinci el bir Japon'la başlamıştım. Ama dediğim gibi eğer kişinin güveneceği kişiler yoksa ben uğraşamam. O muydu, bu muydu, nereden ne çıkıyor diye abi alırım garantili makine olsun derim. Ama burada da şunu atlamamak lazım. Her ne kadar garantili makine olsa da, her ne kadar onun cebinden 1 lira çıkmayacak olsa da bazen o servisteki usta da anlamıyor. O serviste o parçada bulunmuyor. Çin'in de böyle handikapları var. O yüzden sıfır motor almak her zaman kafa rahatlığı da olmuyor. Bunun yine iyice araştırılıp kişinin bilgisi ve Çinli alacaksa da orada bulunan servise güveniyle alakalı bir konu.